Malum virüs salgını nedeniyle pek çoğumuz evlerde duruyoruz. Özellikle de salgının daha fazla yayılmaması için evde kalın diyoruz ama evde kalın derken evde sağlıklı kalın nasıl? Hadi gelin bugün onu konuşalım. Size 7 tane ipucu vermek istiyorum. Daha sağlıklı kalmak için nelere dikkat etmek gerekiyor? Özellikle bu dönemde evlerde tıkılı kaldığımız süre içinde. Elbette sağlıklı kalmanın olmazsa olmazı sağlıklı beslenme. Neden? Çünkü bağışıklık sistemimizin iyi çalışması için, mikroplarla savaşabilmesi için onun güce ihtiyacı var ve bu gücü de bizim yediğimiz besinlerden alıyor. İşte besinlerde aldığımız vitaminler, mineraller bağışıklık sisteminin daha güçlü olmasını sağlıyor ve vücuda giren mikroorganizmalarla savaşmaya başlıyor. Özellikle bu dönemde biraz daha yeşilliklerden zengin, masamızın renkli olmasına dikkat edelim. Farklı renklerde yiyecekleri bütünleyelim. Çünkü yiyeceklerin içinde bulunan antioksidanlar, vitaminler ve mineraller tek başına etki etmekten çok bir araya geldikleri zaman daha fazla etkilerini gösteriyorlar. Bu nedenle biraz daha masalarımızı renkli ve taze yiyeceklerle tutmaya lütfen özen gösterelim. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmanın yollarından bir tanesi de uyku. Bakın size enteresan bir çalışmanın sonuçlarını hemen paylaşacağım. Bir grubu ikiye ayırmışlar. Bir grubun sağlıklı bir şekilde uyumasını desteklemişler. Diğer grubu ise gece yarısı uyandırıp daha az uyutmuşlar ve sonrasında her iki grubun da burun deliklerinin önüne nezleye neden olan virüsleri yerleştirmişler. Ve sonrasında da hangi grupta daha fazla nezle görülüyor ona bakmışlar. Tahmin edeceğiniz gibi uykusu bölünen grupta nezleye yakalanma oranı daha yüksek görülmüş. Bu nedenle siz de virüslerle mücadele ederken bağışıklık sisteminizi ayakta tutmak için uykunuza dikkat edin. Bu dönemde sağlıklı kalmak için dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de özellikle şeker hastalığı, yüksek tansiyon, kalp hastalığı gibi kronik hastalıkları olan kişilerin tedavilerine biraz daha fazla dikkat etmesi. Özellikle bu dönemde ilaçlarınızı daha düzenli kullanın. Örneğin şeker hastalığı olan kişilerin tedavilerini aksatması sonucunda kan şekerleri beklenen değerlerin üzerinde seyrederse ve normalin üzerine çıkarsa bu durumda bağışıklık sisteminin zayıfladığını söyleyebiliriz. Evde kaldığımız zaman en fazla aksattığımız şeylerden bir tanesi de egzersiz. Evet biliyorum evde egzersiz çok kolay olmayabilir ve şu anda da dışarı çıkmanızı çok istemiyoruz. Ama biliyor musunuz pek çok kanalda bulabileceğiniz evde yapılabilecek egzersizler var. Bunları yapın ve bağışıklık sisteminizi ayakta tutun. Bu dönemde sürekli evdeyiz ve sürekli olarak bize hastalıkla ilgili haberler geliyor. Bu da stresimizi arttırıyor ve stresimizin artması kandaki kortizol seviyemizin yükselmesine neden oluyor. Aslında stres hormonları bizi bir anlamda korur. Ancak kronik olarak stres hormonlarının yüksek seyretmesi bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olabilir.
Bu nedenle stres kontrolü yönünde bazı adımlar atmanız sizin için faydalı olacaktır. Örneğin pek çok aplikasyon var, bunları deneyebilirsiniz. Veya internet ortamında meditasyonla ilgili bilgi alıp bu konuda kendinizi geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda stres kontrolü için farklı şeyler öğrenmeye çalışmak ve yeni bir hobi elde etmeye çalışmak iyi tekniklerden bir tanesidir. Dolayısıyla sağlıklı kalmanın yollarından bir tanesi de stres kontrolü. Evde sağlıklı kalmak için önerilerimizden bir tanesi de kötü alışkanlıklara dur demek ve bırakmak. Sigara akciğerler üzerine etkili kötü alışkanlıklardan bir tanesi. Biliyorsunuz virüs de zaten akciğere saldırıyor. Dolayısıyla özellikle akciğer sağlığımızın ve tüm solunum sisteminin sağlığının korunabilmesi için sigaradan uzak kalmak gerekiyor. Dolayısıyla sigarayı bırakmak için tam da günündesiniz. Evde sağlıklı kalmanın koşullarından bir tanesi de her zaman önerdiğimiz el yıkama, yani hijyen üzerine. Evde bu ara biraz daha temizliği sık yapabilirsiniz ve nasıl olsa evdeyim diye ellerinizi yıkamaktan vazgeçmeyin. Çünkü bir şekilde gene dışarıdan gelen yiyeceklerle, içeceklerle, bazı virüslerle temas etme riskimiz var. Bu nedenle ellerinizi lütfen sık yıkayın. Evde sağlıklı kalmak konusunda beIN GURME ve beIN Connect izleyicilerine bilgilerimiz devam edecek. Lütfen bizi takipte kalın.